Merhaba arkadaşlar. Biz bir deneyim yaşarız, bir olay yaşarız. O olayda bir sürü sonuçlar çıkartırız. Mesela örnek bir olay diyelim. Arkadaşınızla kahve içmeye gidiyorsunuz. Arkadaşınız geç kaldı. Orada bekleyen sizsiniz. İşte randevuleştiğiniz saatte bir yarım saat geç kaldı. Oradaki bekleyen siz olarak kendinizi nasıl hissedersiniz? İşte bana değer verseydi saatinde burada olurdu mu dersiniz? Bana değer verseydi beni bekletmezdi mi dersiniz? Yoksa gerçekten işi çıkmıştır, trafiğe takılmıştır, yoksa beni asla bekletmezdi mi dersiniz? İşte tüm bu olay karşısında bir deneyim yaşıyoruz. O yaşadığımız deneyime karşı bazı tepkiler veriyoruz. Bazı duygularımız depreşiyor. Kızıyoruz, üzülüyoruz, öfkeleniyoruz. Değersizlik hissimiz uyanıyor, duygumuz depreşiyor. Aslında yetersizlik ve değersizlik duygumuz biz kurban bilincindeysek daha çok depreşiyor. İşte bana değer verseydi geç kalmazdı. Beni yalnız bırakmazdı. Beni bekletmezdi. Oysa kendi hayatının, yaptıklarının sorumluluğunu alan yetişkin bilincindeki ben, 2 dakikalığına o masadan kenara çekilip o masayı izleyen pozisyonunda olsam nasıl değişir hayat, değil mi? Orada bekleyen sen, öfkelenen sen ve geç kalmış arkadaşını gözlemleyen sen dışarıdan nasıl kararlar alırdı? Acaba arkadaşına hak verir miydi? Acaba kendini yetersiz ya da değersiz hisseder miydi? Kurban bilincine girer miydi mesela? İşte söylediğimiz bazı cümlelere çok dikkat etmeliyiz. Ya da karşımızdakinin söylediği cümlelere. İşte beni sevseydi sağ diyoruz ya. İşte bana değer verseydi sağ yine. İşte bu cümleler hep kurban bilincinde olan kişilerin kullandığı cümlelerdir. O yüzden bir kişi kurban bilincinden mi konuşuyor yoksa gerçekten kendi öz duyguları mı? Bunu fark edebilmek için karşınızdakinin ya da kendinizin konuşma diline çok özen gösterin, önem verin ve dikkat edin. Sevgiyle kalın.